Abi işler nasıldı bugün?
Vallahi hiç sifte yapmadan geliyorum. Ta Caddebostan'dan buraya.
Ne diyorsun abi?
Vallahi bak. Yok abi, yok abi ya.
Siftah yok.
Kısmet, kısmet, kısmet.
Niye bu işi yapıyorsun abi?
Ben ayakkabı boyuyordum.
Ayakkabı boyuyordun.
E bundan iki ay önce sandığımı çaldılar benim, boya sandığımı. Büyük sandığım vardı.
Ya abi artık boyanacak ayakkabı da kalmadı. Ayakkabılar çaputtan baksana hep.
Ha, ne, tanıdık müşteriler vardı benim. Do, do, doksan altıda beri ben Caddebostan'da oturuyorum orada.
He, onlar vardı. Emekli değil misin?
Yok bu abim ya.
Kaç? Yaş kaç?
Yaş yetmiş iki.
Abi yaş yetmiş iki, millet kırk yaşında emekli oluyor bu ülkede. Sen nasıl emekli olamadın abi?
Vallahi işte çalış, çalıştık ama boşuna.
Peki nasıl geçiniyorsun? Şu an bugün siftah da yapmadın. Emekliliğin de yok.
Vallahi yok.
Nasıl geçimini sağlıyorsun abi?
Yaşlılık maaş alıyordum, onu bile kestiler.
Yaşlılık maaşı alıyordun, onu da kestiler.
Kestiler. Çocuğun çalışıyor diye.
Çocuğun çalışıyor diye.
He.
Çocuklar bakıyorlar mı peki sana?
Dedim ya işte yalvarıyorum yok.
İşte çocukların sana yardımcı oluyor mu?
Çocuk çocuk gibi ya çocuk gibi ağlıyorum orada da bana dedim yardımcısı yok. Çocuk dedim yarın bir gün evlenecek. Bana ne faydası var ya? Şimdilikten bana faydası yok ki bana.
E kendine bakacak çocuk.
Ne? Yarın evlendiği zaman anayı babayı tanımıyor zaten. Üç tane evlendirdim. Üçü de hiçbirinde faydası yok.
Vay be. Ne olacak abi? Nereye gidecek bu durumlar peki böyle?
Vallahi ne bileyim abi. Vallahi yardım etsin hepsine. Yani sağ ama işte eskisi gibidir bu abim.
Yenge sağ mı? Kiran var mı?
Kira on altı, on altı milyar alıyorlar bizden.
Kiran var.
Ya, ya kira ya.
on altı bin lira kira ödüyorsun. Abi sen geçimini nasıl sağlıyorsun abi ya?
Ya doksan altıda ben, ben P T T'nin orada oturuyorum. Caddebostan'da.
Evet.
Senin gibi abiler hepsi yardımcı oluyor. Allah razı olsun gene. Boş bırakmıyorlar. Ama neye yarar? Nereye kadar götürecek? Nereye kadar verecekler?
Peki.
Nereye kadar yardım edecekler? Tesbih günü almadan Allah razı olsun elli lira yüz lira bırakıp gidiyor bazı.
Evet. Neler satıyorsun?
Tesbih şunlar işte. Ayak, ayak, ayakkabı keçesi.
Var mı ihtiyacın? He? Bak bakayım buradan tezgahtan bir ihtiyacın var mı? He? Al. Al bir şey. Gel al. Al bir şey. Bayramdır. Amca çıkar şunu.
Bir tane tesbih seçelim.
Bir saniye amca.
Bir saniye. Bu bileklik değil mi?
Evet.
Çekim yap. Ha? Çekim yap, çekim.
Bileklik. Bileklik.
Çekim, tesbih çıkartır mısın? Bileklik mi? Şunu mu? Bunu mu? Tamam abi bunu çıkart. Ha. Siftah yaptık mı?
Tamam, canı, canı sağ olsun abi, ne demek ya.
He? Siftah yaptık.
Heh, işin gücü rast gelsin ya.
Al abi.
Çok pahalı ya, çok.
Tamam tamam.
Peki.
Tamam. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Hayırlı bayramlar. Allah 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 razı olsun.
Allah yar ve yardımcın olsun abi.
Teşekkür ederim.
Eyvallah sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol. Abi söyle, bir şey diyecektin.
Benim kardeşim A K P yirmi beş senedir bu memleketi yönetti. otuz beş senedir yirmi beşini kabul edelim. A K P döneminde hiç mi yolsuzluk olmadı acaba?
Demek olmamış.
on yedi yirmi beş ara Allah Allah.
O, olsaydı yargılanırlardı abi. Olmamış demek ki.
Peki e, Giresun'daki Sekane'yi kim sattı? Be, be, Telekom'u tekeli kim sattı?
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sağ ol. He?
Memleketin bütün hazineleri satıldı, peşker çekildi bunlar yolsuzluk. on yedi yirmi beş Aralık neydi? Yolsuzluk değil miydi? Dört tane bakan, bakan görevde alındı. Bu bakanlar niye yargının önüne? Niçin suçu neydi? Niçin görevinde alındı? Kadir Topbaş rahmetli öldü. Görevinden niçin alındı? Suçu neydi? Suçu varsa niye yargıya çıkmadı? Peki Sayın İmamoğlu tutuksuz yargılanıyor. Suçu ne? Ne yaptı?
Tutuklu yargılanıyor.
Ha, suçu, ha, tutuksuz yargılanıyor.
Tutuksuz değil, tutuklu yargılanıyor.
Tutuklu, ha, tutuklu, tali, ha.
İçeride şu an. İçeride şu an adam.
İçer niçin? Ha, tutuklu yargılanıyor. Neden tutuklu acaba?
He.
Bu adamın suçu ne? Adam öldürenler, adam kaldı, kaçıranlar serbest sokakta geziyor. Benim röportaj yapanlar içeride yatıyor. Suçu ne bu garibanların? Ya biz laik hukuk devletinde yaşıyoruz. Cumhuriyet bu mu?
Türkiye'de yaşıyoruz dayıcığım.
Özgürlük bu mu peki? A K P'nin bu kadar yolsuzlukları, ahlaksızlıkları var. Mersin'de doksan yüz yirmi beş dönüm arazi bakanın emrini aldı. Sağlık Bakanı on bir tane hastane özelleştirdi ama kendi görevi bu yolsuzluk değil mi? Peki bunlar niye yargının önüne çıkmıyor?
Demek ki temiz iş yapıyorlar.
Temiz iş abi, temiz yoluyorlar.
Bilmiyorum.
Temiz götürüyorlar.
Abi herhalde onların da suçu olsa onları da yargılarlar herhalde.
Ya, değil mi? Öyle de tabii, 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 tabii.
Te- temizler demek ki yani.
Teşekkür ederim.
Sordun ya şimdi. Eğer ki onların suçu olsa onlar da yargılanır yani.
E, ha, ha, tabii.
Burada şu an siz Ekrem Bey'in suçu olduğunu mu iddia ediyorsunuz?
Hayır canım, ben öyle bir şey iddia etmedim.
Tabii.
Öyle bir şey iddia etmedim.
Şimdi C H P'nin belediyeleri,
Dedi ki yani bunlar dedi AK Parti belediyeleri dedi çok mu temiz dedi. Onlar niye yargılanmıyor? Ben dedim ki demek temizler ki yargılanmıyorlar.
ha, tabii, değil mi? Ha. Bugün C H P belediyeleri sosyal belediyecilik yapıyor.
Yani AK Parti, şimdi AK Parti belediyesi hiç yol...
Halkın
Abi AK Parti belediyesi hiç ak bak adı ak. Hiç yolsuzluk.
halk değil ne, ne tertemiz değil mi?
Abi yolsuzluk yapabilir mi ya?
Hiç yakışıyor mu değil mi?
Ak, aklına olur mu öyle bir şey?
Değil, değil mi? Değil mi?
Mümkün değil abi.
İftira ediyor, iftira ediyorlar değil mi?
Olsaydı zaten ya olsaydı yargılan.
Allah, e, doğru, doğru, tabii, tabii, doğru.
Mesela Melih Gökçek kadar temiz.
Değil mi? Ankara'yı parça parça ben satmadım.
Me...
Melih Gökçek sattı.
Abi satsaydı ya, ya abi satsaydı yargılanırdı abi ya.
Ya yaşa. Ya hayır değil mi?
Satmamış demek ki.
Bülent Arınç ne dedi?
O Bülent Arınç'ın iftiraları.
Değil mi? Bir şey bilmiyor değil mi?
Aa Bülent Arınç'ın iftiraları abi onlar.
Hayır, değil mi? İftira ediyor.
İftira attı.
O zaman ben...
Melih Gökçek'e iftira attı. Sen ne diyorsun?
Ben yaşamak istemiyorum Türkiye'de.
Neden? Neden?
Yaşanacak gibi mi abi?
Neden? Neden?
Yaşanacak gibi mi?
Anlat işte neden? O, o, o travmayı neden yaşıyorsun?
Ben yirmi yaş ben yirmi yaşındayım ve on yıldır çalışıyorum ve hala elimde birikmiş bir param yok. Hala geçinemiyorum.
Sebebini neye bağlıyorsun bu sıkıntıların? He?
<laughs> Tayyip Başkanımız.
Yani yönetimsel mi diyorsun?
Tabii ki. Siz memnun musunuz şu an yaşadığınız hayattan?
Yönetimsel. Ben hayatımın...
Siz memnun musunuz?
Bak onlar memnun.
Sen yaşamıyorsun ki kanka. Bir haline bir baksana.
Önemli olan fertlerin memnun veya memnuniyetsizliği de değil. Genele baktığımız zaman halkın durumu önemli olan.
Tamam.
Mesela hayatından...
Şu an Türkiye'de yaşayan yüzde doksan halkımız burada yaşamaktan memnun değil.
Heh,
Memnun mu? Değil abi. Ben değilim. Ben şahsi olarak söylüyorum, değilim.
çoğunluk memnun değil. Ço çoğunluk değil diyorsun.
Elimde olsa bir an önce kaçacağım yani.
Sen de mi yurt dışına gitmek istiyorsun?
Tabii ki. Elimde ilk fırsatta kaçıp gideceğim yani.
Peki. Dur şimdi.
<laughs> Bir şey derdim de şu an demeyeceğim.
Neyse, teşekkür ediyorum.
Neyse ben teşekkür ederim.
Peki, iyi günler. Sağ olun.
Ya Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız.
Gel.
Dışarıdaki mesela çoğu şeyde evet çok iyi bir stratejisi var ve ülke dışı çok iyi işler yapabiliyor. Bunu da biliyoruz, görüyoruz. Yani Türkiye'de çok iyiler ileri getirmiş ama şu an abi ekonomi durumunda gerçekten insanların hali çok kötü abi. Evet adam dışarıda, yurt dışında çok iyi. Dışarıdaki stratejisi çok iyi ama ülkenin içine bakamıyor abi.
Ya insanımızın durumuyla alakalı sıkıntılar var diyor.
Yani yönetemiyor. Evet yani var abi şimdi vat ama bir de şimdi her şeyi de o adama bağlayamayız.
Vatandaşların.
Bazı şeyleri de kendi milletimiz kendi yapıyor. Fırsatçılar var abi. üç liraya alıyor. Aslında dört liraya satması gereken malı on liraya satıyor.
Tamam da bu fırsatçılar vardı. Bu fırsatçıların tepesine sen mi bineceksin, ben mi bineceğim? Kim binecek?
Devletin bilmesi gerekiyor ama. Ama yapılmıyor.
Neden yapılmıyor?
İşte abi yani şimdi karakollara bakıyorsun çoğu işte parası parası parayla olan adamlar paralarla oynuyorlar. Büyük adamlar, yukarıdaki adamlar. Adamlar para, parayla oynuyor. Adam geliyor şurada bir tane ekmek çalıyor abi. Adliyede sürünüyor. Kaç ay belki kaç ay onun mahkemesi cezaevinde. Adamlar ekmekten cezaevi yatanlar var. Ama yukarıda adamlar milyonları getiriyor, trilyonları getiriyor. Ama bir şey olmuyor abi. Bir de böyle düşünmek lazım. Adamlar adamlar adliyeye bile gitmiyor. Polis
Adalet, adalete güvenmiyor musun?
abi bu, bu ben bu adalete güvenmiyorum. Bizim ülkemizde adalet yok abi. Adalet bizim ülkemizde yok.
Ama orada güneş açıyor.
Bizim ülkemizde adalet yok. Adamlar parayla abi parayla parayla hakimi satın alıyorsun. Savcıyı satın alıyorsun. Yani bizim ülkemiz böyle. Polisi satın alıyorsun. Yani bizim ülkemizde parayla her şeyi yapabiliyorsun abi. Parayla açılmayacak kapı yok.
O zaman bu hususların düzeltilmesinden tarafsın sen.
Evet, evet.
Düzeltilmesini istiyorsun.
Evet yani şimdi evet Cumhurbaşkanımız çok iyi, çok iyi işler başardı. Evet ama içerideki düzen hiç iyi bir düzen yok abi. İçeride içerisi çok kötü. Abi adamlar şöyle söyleyeyim sana milyon getiriyor ya milyon. Adam şurada iki tane ekmek çalıyor diye cezaevine giriyor. Şimdi bu insanlar da suça teşvik ediliyor abi.
Şu an duyuyoruz adamlar birbirlerini yiyorlar, birbirlerini vuruyorlar. Neden? İçerideki ekonominin şeyinden. E ne olacak? Adam suça suça meyilli oluyor. Suça meyilli. Yani insanların suçu yok.
Suç oranları, ekonomi bozuk olduğu zaman suç oranları artıyor.
Evet, evet abi. Yani şu anda zaten çoğu bak çok iyiyiz. Evet ülke olarak yani dışarıda dışarıda yurt dışında çok iyiyiz. Evet dışarı dışarıdaki işlerimiz Suriye'yi mesela Esad'ı bir gecede adam aldı. Evet bunu yaptı ama içerideki ne olacak? Senin sen dışarıdakini evet yapıyorsun, besliyorsun ama içerideki aç. Sen abi ilk önce dışarı bak dışarıyı düşünüyorsun ama içeridekini düşünmüyorsun. Anladın mı? İçeride millet krizden ölüyor. Açlıktan ölüyor. Kaç tane dükkanlar kapandı. Küçük esnaflar, küçük esnafların hepsi kapandı abi. Bu insanlar ne yiyip ne içecek abi? Bir asgari ücretle geçinebilen var mı? Yok.
Yok. Kiralar çünkü o kadar.
Ya adam kirayı veriyor. Bunun elektriği var, suyu var. Bu adam ne yiyecek abi?
Yemesi içmesi var.
Yani en az bir eve girmesi lazım ki üç asgari ücret adam normal bir hayat yaşayabilsin.
Yaşıyoruz.
Şu an abi kimse normal bir hayat yaşamıyor.
Çözüm ne?
Abi çözüm çözümü onlar düşünmesi gerekiyor baştakiler ama şu, bu
Senin fikrine göre çözüm ne? Tabii ki onlar düşünecek de
abi bizim siyaset sistemimiz değişmediği sürece, bu ülkede siyaset sistemi değişmediği sürece bu şekilde millet sömür, milleti sömürürler abi.
böyle devam eder diyorsun.
Yani şu anda senin, benim, yanımızdakilerin, buradaki herkesin hakkını yiyorlar. Hepimizin, biz burada bir vergi ödüyoruz değil mi? Bizim hepimizin burada hakkını yiyorlar abi. Hak yeniliyor. Adamlar siyasete giriyor. Adam siyasete giriyor. Bir sene sonra katlar, onlar, bunlar, zartlar, zurtlar. E sokaktaki adam aç. Bu adam ne yapıyor? Bir şeyleri didinerek alıyor. Adamın telefonu diyor ki o telefonu alıyor işte yüz milyarlık telefon alıyor. Adam alır abi.
Evet.
Dışarıda adamlar bir ay çalışıyor, bir ay bile çalışmıyor. on gün çalışıyor, o telefonun en üst modelini alıyor. E biz neden yapamıyoruz? Biz neden alamıyoruz? Niye adam dört ay, beş ay böyle hiçbir şey yemeden, içmeden parayı biriktirecek, alacak. E sen de geleceksin işte aldın. Ama ben ne zorluklarla aldım, sen onu biliyor musun? Yani benim telefonum var cebimde ama ben onu zorluklarla almışım.
Evet.
Yani bu ülkenin ya dış dış olarak dış olarak yani stratejisi çok iyi. Ben çok severim kendisini. İyi ama içeriği göremiyor abi.
Ekonomiye bir el atsın diyorsun ya.
Aynen ekonomiye bir el atması gerekiyor abi.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Sağ sağ sağ. Kimdi o? Ne diyorsun? E gel bakayım. Ne diyeceksin gel.
Biz halimizden çok memnunuz dayı ya.
He?
Biz halimizden çok memnunuz. Bakıyorum herkes diyor işte ülkeye kaçacağım. Ülkede ne, ne soru var ki abi?
Senin, senin durumun nasıl?
Benim durum çok iyi.
Çok iyi. Ne iş yapıyorsun?
Rap yapıyorum abi.
He?
Rap yapıyorum.
E, kazanıyorsun.
Tabii Allah'a şükür olsun.
Senin bir sıkıntın yok. Tamam eyvallah. Peki biz genel gidişatı soruyoruz.
Yani gidişat kötü ya.
Evet, kötü. Neden işte? Sebepleri ne?
Erdoğan'ın bir sorunu yok ya. Erdoğan iyi adam. Seviyorum onu.
Tamam.
Neden kaynaklanıyor işte bu problemlerin kaynağı ne?
Mesela nasıl diyeyim abi? Kaynağı ne biliyor musun abi? Yine Erdoğan kaynağı.
He?
Yine Erdoğan her şeyi parayla satın alabiliyor. Bak abi daha demin ne, ne güzel konuştu.
Tamam.
Polisi, hakim, avukattır, carttır, curttur abi.
Hı.
Hepsini parayla satın alabiliyorlar.
O zaman bu işlere el mi atması lazım reisin?
E, reisimiz her zaman abi yatması lazım ya.
El atsın değil mi bu işlere?
Artık ya. Bak mesela ben şu an gidiyorum abi ülkeden.
Ulan sen biraz önce memnundun, şimdi ülkeden gidiyorsun. Niye gidiyorsun?
Neden gidiyorum abi?
O gidenlere tepki verdin biraz önce.
Ama nedeni sorur musun abi? Ben klip için gidiyorum.
Söyle ne? Klip için gidiyorsun.
Tabii geri geleceğiz.
O başka. Bak yaşamaya gitmek başka bir...
Yaşamak için değil, ben ülkemden memnunum diyorum.
E, e, tamam memnunsun. Tamam eyvallah. Tamam.
Şu an gideceğiz mesela. Anladın mı?
İşte bu dar gelirli vatandaşların durumu nasıl?
Onlara Allah yardımcısı olsun abi hepsine.
Onlara Allah yardım etsin. Biraz da idareciler etse.
Tabii abi. Bak mesela kuzenim abi yaklaş oğlum.
Ha bir. Hı.
Kuzenim mesela abi anladım, ona da çok hali mesela.
Tamam da bu emeklilere, asgari ücretlere Allah yardım etsin diyorsun da.
Her zaman. Asgari ücret yükselsin abi ya, adamların ailesini görüyoruz.
E tamam biraz da biraz da idareciler yardım etse.
Biz yardım ediyoruz abi herkese.
İdareciler diyorum yani biraz yardım etse.
Onlar da yardım etsin. Niye etmiyorsunuz?
Değil mi?
He?
Seslen.
Niye etmiyorsunuz oğlum?
He. Seslen.
Tamam mı bule? Kidiki aramiç.
Bu bu Aa, asgari ücretlere, emeklere yardım edin de.
Şeftali daha bile. Video çeksene beni kayar video.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Eyvallah dayı. Yayınlayacaksın değil mi?
Eyvallah, sağ ol. Tabii yayınlayacağım.
Dayı Todamandre bule. Herkese buradan selamlar.
Eyvallah, sağ ol.
Abi bir de son ben ismini söyleyeyim de.
Bak, Kürtçe mi söyledin biraz önce?
Rap ismi. Kürtçe değil abi.
Neyce söyledin?
Rapçe.
Rapçe söyledin. Lan küfür müfür etme, bizim başımızı belaya sokma.
Yok küfür değil be abi.
Tamam. He, rap mi söyleyeceksin?
Rap söyleyeyim mi abi?
Söyle.
Ver bakayım.
Söyle, ben tutacağım ben.
Ben mi tutayım? Söyleyeyim mi?
Söyle. Açmadan söyleyemiyor musun?
Dayı daha ezberlemedim. Yazdım ya daha demin. Yoldayken yazdım dayı bak yoldayken.
Oo, oo. Önceden ezberinde olanı söyle.
Bak. Bak yoldayken yazdım.
Ya hadi söyle, geceler uzun hadi.
Küçük yaşta düştüm karakola. Silah zigzava. Selam bütün asımlara. Çektim cigarayı kafa Leyla. Bıraktım her şeyi yarımda. Sensizlik çok zor olsa da yapışır gelsin var yana. Ya ya.
Ya ya.
Çektim silahı dayadım kafaya. Biz her zaman yine çalım tek sazla. Yine çalımcıya selamlar olsun dayı, seviyorum seni.
Peki teşekkürler, sağ ol. Merhaba.
Merhaba ama bana siz yayını vermediniz bana. Eminönü'nde. Hatırladınız mı?
Veriyorum abi.
Hatırladın mı?
Benim vermediğim yayın yok.
Bende yok. Ben sizi yayını almadım. Telefondan almadım, bulamadım. Sizi bulamadım.
Abi, abi YouTube'da bakacaksın o, o dönemde.
Tam bulamadım ben. Bak ben bulamadım.
Ama şimdi e, videonun içerisindedir.
Geçen sene.
İşte videonun içerisinde bir yerdedir yani.
Geçen sene. Bilmiyorum, bulamadım ben.
Ya ben
Ben bulamadım, yalan değil.
Ha neyse o mevzuya şey yapma.
ben şimdi yayınlamadığım röportaj yok.
Ha. Ha.
Hepsini yayınlıyorum yani.
Bilmiyorum, ben bulamadım. Kendim.
Neyse şimdi tekrar
Neyse ben şiir
Ha, neyse
konuşalım ama ama
okudum.
sen sor.
iyi takip et.
Evet.
İyi takip.
Ha sen hani sorma.
Ya çekeceğim mi?
He?
Ne yapacağım? Sen mi konuşacaksın, ben konuşayım?
Abi hayat nasıl gidiyor?
Ben, yo, ben de konuşuyorum. İkimiz de yo, ikimiz de konuşuruz.
Sen önce sen konuş. İkimiz burada olmaz.
Beraber.
Bir şey.
Tamam. Tamam abi konuşsun.
Olur olur.
Ya bir şey o konuşsun daha iyi.
Tamam abi sen
Dur bir dakika.
Bak sormasını bilsen bilsin ki
hayat nasıl gidiyor?
Bir dakika.
bilse bilse ki he.
Erdoğan abi. Ben ediyorum bir dakika.
Hı.
Ben çekeceğim seni.
Ya çekmeye neyse sen çek ya.
Allah Allah ya Resulallah.
Çek abi çek.
Abi hayat nasıl gidiyor?
Sormaz ki bilsin, bilse sorardı. Bilmez ki sorsun, sorsa bilirdi. Sen öyle bir soru sor ki ben de sana öyle bir etkili olacak yanıtlar vereyim.
Hayat nasıl gidiyor dedim abi.
Ha, hayat zor gidiyor. Hayat nasıl gidecek işte?
Neden zor gidiyor işte hayat?
Paldır küldür gidiyor.
Neden zor gidiyor?
<laughs> Neden zor gidecek?
Sebepleri ne?
Ya sebepleri zam, zulüm, işkence, tutuklama, vahşet, vurgun, talan. Başka ne olabilir?
Ama senin gibi benim gibi dayılar diyorlar ki e, efendim bu sıkıntıların yönetimle bir alakası yok.
He. Nasıl yok?
Öyle diyorlar abi.
Yönetimde değil, kim, kim idare ediyor ülkeyi?
Tamam diyorlar ki işte pandemi oldu, deprem oldu, dış güçler bizimle uğraşıyor falan diyorlar.
Pandemi, dış güçler pandemi hep beraber oldu. Dış güçler de pandemiden sonra her fiyatlar on kat düştü. Bizde on kat arttı. Bak şu anda dünya gıda enflasyonu rekoru bizde. Bak gıda enflasyonu rekoru bizde. Avrupa'nın toplam enflasyonu bizim yarısı kadar biledir. Yani bizi onların on kat daha fazlasıyız. Savaş halindeki Ukrayna, Rusya, İsrail'de enflasyon yüzde on, bizde yüzde doksan, yüzde kırk gösteriyorlar hileyle. Şimdi esas mevzu, ben Deniz Kuvvetleri'nde çalışmış, otuz yıl çalıştım. En yüksekten prim ödedim ve Ankara'ya eylem yaptım, yürüdüm. Niye? Hastane kuyruklarında insanlar ölüyor. Maaş kuyruklarında sadece Ziraat Bankası'nda bize maaş veriyorlardı. Bütün bankalardan verilmesini istedim. Onun için Ankara'ya yürümedim. Kışın buramı astım pank şeyi, yazıyı. Polis geldi, attılar beni gözaltına Kartal'da. Dedi ki sen dedi benden fazla para alıyorsun. Dedim benim derdim para değil. Benim derdim her gün ölüyor banka kuyruğunda, gazeteyi üstüne örtmüşler. Allah rahmet etsin, millet kuyrukta ona bakıyor. Niye? Bütün bankalardan maaş alınsın ve bu ölümlere son verilsin. Ve ondan sonra bu benim dediklerim hepsi bir bir oldu. Ama benim o yazım suç aleti olarak kaldı. Ben gözaltlarında süründüm. Hani takdir edeceklerine o vaziyete dönüştü. Şimdi o polis iki bin sekiz yılında bu A K P'nin çıkardığı yasayla, çıkardığı yasayla iki bin sekiz yılında TÜFE, ÜFE ve TÜİK'e bağladılar. TÜİK on liralık domatesi beş, beş kuruş gösteriyor. Yani kırk, yüzde kırkı yüzde on gösteriyor. Ondan sonra şu anda o benden, benim fazla aldığım polis ne, şu anda kaç para, yetmiş bin lira alıyor. Ben alıyorum yirmi beş bin lira. Deniz Kuvvetleri'nde teknisyen olarak ekonomik şey on bin iki yüz gün ödemişim, tavandan ödemişim. Heh, mesele iki bin sekiz yılında A K P tarafından tüm işçi emekleri gaspa uğramıştır. Onlara ihanet edilmiştir. Ama o ihanete uğrayanların yüzde seksene giden gidip o A K P'ye oy verdiler. Gene veriyorlar. Neden veriyorlar? Allahu Ekber, çok şükür, malı götür Hakan şükür.
Ya sen sor, sorabildiğin başka sor.
Peki çözüm ne abi, çözüm?
<laughs> Çözüm gayet basit.
Nedir?
Çözüm gayet basit. Hukuk devleti olacaksın. Suriyelileri göndereceksin. beş bin, şey, elli bin liralık kira beş bin liraya düşecek. Şey Metin, buraya bakış.
Abi sen bana bak.
He.
Sen, sen bana. Sen bana bak abi.
Yok çekiyor da.
Bana.
Neyse. Bak ev kiraları yarıya düşecek. Suriyelileri gönderdiğin zaman fiyatlar azalacak. De, Diyanet Kurumu başlı başına bütçenin yarısını yiyor. Onların hiçbiri emek harcamadan para alıyorlar. elli bin lira, altmış bin lira. Adam eskiden bir zahmet minarede bir tur atıyordu. Şimdi kasete basıyor, kaset okuyor ve aa elli bin lira cepte. Nedir bu? Bu Diyanet İşleri Başkanlığı anayasaya laik ilkesine aykırı, emeksiz bir kazançla harami bir kurum olup her gün beş vakit milyonca insanların hakkını haram ettiği bir kurum. Gerçek bu. Bunun Avrupa'daki gibi inanç özgürlüğüne uygun, inanç özgürlüğüne uygun devletin değil gidenlerin parasını karşıladığı bütün Avrupa böyle. Onlarda da inanç var. Herkes mecburi gidip bilmem ne yerde parayı ödemiyor. Oraya gidip kullanan ödüyor. Bizde de öyle olması lazım. İnanç özgürlüğü olması lazım. Özgürce. Ve bu nasıl olacak? Kendine ve başkasına zarar vermeyecek şekilde olması koşuluyla. Yani gitsin istediğini inansın, istediğini yapsın. Ama kendine ve kimseye zarar vermesin. Evet, iki, bu bütçenin yarısını bunlar götürüyor. Yarısını da uydurduğun savaşlar, silahlar götürüyor. Aşırı silaha para yatırıyor. Avrupa'dan daha fazla biz silaha para yatıyoruz. Millet acından dolaşıyor. beş milyon işsiz var. Biz iş, onlara iş sahası açacağımıza gidip silahlı şeylere savaş ilan ediyoruz. Savaş bütün en az yirmi otuz ülkeye biz savaş silah gönderiyoruz. Hatta ibadet yeri açıyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Vatandaşımız burada işsiz. Biz bunları yapıyoruz. E bunların hangisi mantıklı? Başka sor.
Peki teşekkür ediyorum. Abilerle konuşalım. Ezan okunacak, hava kararacak.
Tamam. Oldu, hadi hoşça kal.
Teşekkür ederim. Abi gel. Gel.
Güle güle. Ha Metin gel.
Abi senin için hayat nasıl gidiyor?
Evet, buyurun. Benim için hayat çok kötü gidiyor.
Neden kötü?
Yani bu fiyatlar Türkiye'de mi? Niye oldu? Pandemi, pandemi öncesi kaç paraydı, şimdi kaç para?
Niye oldu?
Bir poğaça yirmi lira, otuz lira, kırk lira bir poğaça. Ekmek on beş lira. Birisi dedi ki Allah Ekber'den rahatsız oluyor. Ben Allah Ekber'den niye rahatsız olayım? Efendim?
Yanlış anladı.
Evet. Niye? Arkada abi benim namaz kılan adam. Ben de üç ayda say diyor. Saymasam da o sayanları da görüyoruz. Bilmiyorum. Dört, dört tane galiba.
Abi sen bana abi.
Ben sayanları da biliyoruz beyefendi.
Abi.
Sayanları da biliyoruz.
Abi sen bana bana konuş. Bırak.
Ya hayret, tamam haklısın. Sen haklısın.
Bırak.
Sen haklısın. Tamam boş konuşuyorum.
Beyefendi, beyefendi konuşsun abi.
Sen dolu konuş. Sen dolu konuş.
Sonra bir fik bir, bir fikrin varsa, hayır hayır bir fikrin varsa gel buraya söyle.
Tamam haklısın. Yani
Efendim?
hiçbir şey.
Belli, sisteminiz belli. İnşallah size de yasak geliyor.
İşte senin gibi.
Mutlu oldun değil mi? Mutlu oldun.
Hem, hem de nasıl? Hem de nasıl?
Mutlu oldun. Herkes içeri atılsın, mutlu olursun o
Sen o git
Evet.
zaman.
o Badeci hocanın yanına git.
Peki.
Badeci hoca var ya.
Sen abi bana, bana konuş.
Ha?
Bırak o provokatör abi.
Peki bir dakika. Ben diyorum ki pandemi öncesi fiyatları kaç para, şimdi kaç para fiyatlar?
Abi lütfen.
Pandemi öncesi fiyatlar kaç para? Şimdi kaç para? Bir poğaçaya üç lira alıyorduk, şimdi yirmi alıyoruz. Peki sebebi ne? Bir dolar oldu elli lira. Bizim paramız oldu bir lira. Ne oldu peki? Ben nasıl evet yaşayayım? Yaşamam mı? Sadece yaşamayı yaşıyorum. Ölüm, bakın yaşamak parayla ölüm bedava oldu. Kim derse desin. Asgari ücret şu kadar. Bana elli bin lira versen ne olur asgari ücreti? Ben emekliyim. Bana otuz bin lira versen ne olur? E, kira yirmi bin lira. Ben nasıl geçineceğim? Bu nasıl Türkiye? Bu nasıl Türkiye? Pandemi sadece Türkiye'de mi oldu pandemi? Onu soruyorum ben. Şurada bir kira üç yüz bin lira.
Bütün dünyada oldu, evet.
Evet, peki dolar yukarı çıktı, bizimkiler niye aşağı indi? Bizim liramız niye düştü aşağıya? Uçuruma indi aşağıya. Sebep? Sebep, sebepsiz sebep. O kadar ben, tamam din, ben tabii ki dinim var. Ama anlamı ne? Ben onu soruyorum ben. Kim ne er kimse gelse assın beni. Sallandırsın istiyorsa. Ki peki sebebi ne pandemi? Ben pandemiye sordum. Dedim ki niye bu kadar oldu? Abi bana suç değil dedi. Suç bende değil pandemi.
Ne dedi?
Kendisi dedi. Onlar dedi. Siz derseniz suçlu dedi.
Hmm.
Ben değilim dedi pandemi. Anladın, ben şairim. Ben acaba onun üzerine şiirler yazdım. Ama tabii kim okuyor, ben okuyorum. Anlatabildim mi?
Yok fikrimiz.
Yani yaşıyorum. Evet yaşamaya çalışıyorum sadece herkes gibi.
Niye de
Bir kira otuz bin lira. elli bin lira, yüz bin lira kira. Sebep pandemi.
yasak?
Hep Türkiye'de oldu pandemi.
Er, er, şey, Ermenisi
Anlatabildim mi?
Abi, abi, sen, abi, abi.
seninki ben.
Öyle geç istersen.
Ya sus o zaman, bak burada işte.
Hı.
Yani, yani
Ya konuş
ya,
Abi sen
konuşurum sana ne?
ya peki.
Allah Allah.
gel böyle gel. Gel. Abi gel.
Siktir lan.